Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda yine Esma var.
<laughs>
İkinci kez.
Esma'yı tanıyoruz zaten.
Evet.
Evet. <laughs> Diğerinde doğum günümü kutlamıştılar.
Evet, şimdi ne çekeceğiz?
Bugün yemek yeme challenge çekeceğiz.
Evet, o zaman mutfağa doğru gidelim.
Gidelim. Oh.
Ne oluyor ya? Kapıyı kim kapattı? Bize şaka mı yapıyorlar ya?
Açın bakalım.
Ben de açayım.
Dur ben de
Açılmıyor.
olmuyor ya, bildiğiniz
Zeynep.
Açılmıyor.
olmuyor.
Ah ah masanın üstünde bir şey, kağıt var.
Dur. Tamam. Bu odadan çıkmak için size bir birkaç bilmecem var. Bilmeceleri bul, odadan çık. Haydi başlayalım.
Ne?
Ne bilmecesi ya?
Birisi bize bilmece sormuş.
Arkasında, ah arkasında bir şey daha var.
İlk bilmecemiz. Hadi okuyalım.
Ki, ki, ki.
Kirpi.
Kirpi, kirpi, kirpi gibi bir şeyim. Bilin bakalım ben neyim?
Bir düşünelim. Odada dikenli bir şey.
Dikenli bir şey galiba.
Odada bir... Aa kaktüs!
Orada kaktüs mü var?
Aa, var.
Peki kaktüsün neresinde olabilir? Bir bakın.
Şimdi bakalım.
İçinde olabilir mi ki?
Ah, altında.
Ah!
<laughs> Hadi bakalım ikinci bilmeme, bilmecemiz, konuşamadım.
Şimdi ben okuyayım. Dört ayağı var, yürüyemez. Gözü var, göremez. Her şeyi taşır, derdini söyleyemez.
Oo, o bilmeceyi şuraya koyalım.
Ne
Dört ayağı
Şimdi bak
olabilir ki?
var.
düşünelim. Düşünelim hadi bakalım.
Şimdi dört ayağı var. Bu var.
Nelerin dört ayağı var?
Dört ayağı var ama masanın da dört ayağı var.
Evet, bir masaya bakın bakalım.
Evet bakın. Bir, iki, üç, dört. Yatağın da dört ayağı var. Masanın da sandalyenin de her şeyin dört ayağı var.
Bence bir şu masanın altına falan bakın önce.
Yürüyemez, gözü var. Gözü var. Gözü var. Gözü var.
E, bu, bu, bu masanın gözü yok. O yüzden bu değildir.
Gözü diğer anlamda olabilir mi göz yani çekmece gibi?
Evet. Bence bu masa bu, bu masa bunun cevabı.
Bu olabilir mi?
Altına bakın. Arayın arayın. Zeynep, şunun altında sanki bir şey var.
Ne?
Ya, aa.
Aa, bantlanmış.
Al onu. Al onu. Ah, ne acaba?
Benim adım bir iki hece. Benim adım bir iki hece.
Evet. İki hece.
Çalışalım gündüz gece.
Şimdi iki hece adı çalışıyormuş gündüz gece. Gündüz gece çalışan ne var? Yani hiç durmayan.
Lamba olabilir mi? Yok, lambaya
Lambayı geceleri kapatıyoruz.
Hmm.
Bir düşün.
Neden?
sabahları da
Çalışır ki. Biz mi çalışırız?
Şimdi hayır.
bizde olamayacağına göre.
Bir düşünelim arkadaşlar. Bak gündüz gece hayır.
Bilgisayar olabilir. Evet.
Çalışırım gündüz gece diyor.
Ne olabilir? Şş, Zeynep, acaba çekmecelerden biri olabilir mi?
Ne gündüz gece çalışır hiç durmadan?
Ama iki heceli diyor.
Kalp. Ama kalbimizde olamaz.
Hayır.
Gündüz gece ne çalışır? Saat!
Evet, saat gündüz gece çalışır.
Aa, orada bir şey var.
Alabilecek misiniz?
Aldım.
Aldın aldın.
Tamam.
Ah, yeni bilmecemiz.
Hadi oku.
O biraz uzun. Hadi bakalım. Hadi Esma, biz de dinleyelim.
Dur ben.
Aç, açılıp açılır kapanırım.
Hadi bakalım. Onu ben okuyayım mı?
Her şeyi saklarım.
Tamam.
Ben size okuyayım, siz bulun. Açılır kapanırım. Her şeyi saklarım. Ne ararsan bulursun, bir tık uzağındayım.
Bir tık uzağı mı?
Ve son olarak içimde tüm alfabeyi saklarım.
Alfabe.
Bir.
Sayılar.
Yani içinde tüm alfabeyi saklayan.
Kapı diyeceğim, açılıp kapanır, içinde
Ama alfabe
Açılmıyor
alfabe yok.
yok.
ama.
Bir tık uzağı. Neye tıklarız biz?
Bir şey tıklarız ne?
Telefona, bilgisayara, lambaya, lambanın tuşuna.
Nereye tıklarız? Bilgisayara tıklarız.
Aha.
Evet, bir tık ve içinde bütün alfabe var, gör, değil mi?
Aa. Evet.
Aa.
Burada altı yazıyor.
Evet, altıncı açalım.
Ben bu. Hmm. O bu da uzun.
Okuyalım sesli. Her arkadaşlar da duysun.
Koyun ya da keçiden oluşurum. Ben yeniden her, her evde bulunurum. Bilemedi, bilemedin mi beni sahiden?
<laughs> Hadi Zeynep.
Koyun ya da keçiden.
Bilemedim beni sahiden.
Ben bir daha okuyayım. Koyun ya da keçiden oluşurum. Ben, koyun ya da keçiden oluşurum ben yeniden. Her evde bulunurum. Bilemedin mi beni sahiden? Bir dakika, koy.
Koyun da keçiden yastıklar, yorganlar olur. Başka ne olur ya?
Bakalım. Önce bir bence onu kaldıralım.
Aa, burada.
Bulduk.
Bu da yedinci.
Yastığın altıymış.
Hadi oku.
Parlak bir renge sahibim.
Parlak bir renge sahip. Dur, devam edelim.
Şu an lamba olabilir.
Tamam.
Önemli şeyler taşırım. Kilitli bir kutu, kutu, kutuyu, kutudayım.
Önemli. Hı hı.
Zeynep'in dostuyum. Kitap olabilir mi?
Ama şimdi parlak bir renk diyor. Sonra diyor ki önemli şeyler taşırım diyor ve kilitliyim.
Hı.
Burada kilitli ne var? Kilitli olabilecek bir şey.
Benim bir tane kutum var.
Hadi bakalım.
Sadece bana ait bu kutum. Çok da kilitli sayılmaz ama.
Biraz öne getir. Videoda da çıksın.
Şimdi
Aynen beni arkaya al.
Acaba bunun içinde mi gerçekten?
Ama bunun çok şeyi var.
hadi açalım.
Nasıl yapacağız?
Bir aç.
Hepsine bakacağız teker. İşte bu.
Aha orada.
Direkt bulduk. <laughs> Çok iyi fikir Zeynep.
Kapatalım ama geri.
Tamam, şimdi uğraşma.
Kapandı.
Hadi bakalım. Dur kap.
Acı.
Şunu koyayım. Tamam.
Tamam.
Hemen okuyorum.
Kapıdan çıkmak istiyorum.
Bu da uzun.
Karnım çok acıktı.
Çıkacağız.
Ne esir, ne esir, ne parçalanır.
Çıkacağız şimdi. Ne erir,
Ne erir?
Ne erir?
ne parçalanır, ne küser, ne darılır.
Ne?
Herkese dost, arkadaştır.
Bu ne?
Arkasında bir şey mi yazıyor?
Aa.
En sevdiğim ders.
Ders. Senin sevdiğin ders ne?
Tamam, şimdi matematik düşünün.
Matematikle feni eşit seviyorum ben.
Matematiği düşünün, tamam mı?
Hı hı.
Diyor ki bak, ne erir ne parçalanır. Ne küser ne darılır. Herkese dost, arkadaştır. Ne bize herkes her dost?
Kitaplar.
Kitaplar.
Matematikse
O zaman burada.
artık bu odadan kurtulacağız. Hadi bakalım, ben okuyayım mı isterseniz onu da?
Plastik. Yok ben okurum.
Tamam.
Plastikten yapıldım. İki gözüm var, iki ayağım. Bilin bakalım ben neyim? Zeynep'in en sevdiği oyuncağım.
Tekrar okuyalım bir dakika. Şimdi plastikten yapılmış, iki gözü varmış, iki ayağı.
En sevdiği oyuncak. Senin en sevdiğin oyuncaklar neler?
Barbie bebekler.
Bebekleri severim.
Ama senin bir sürü bebeğin var. Var. Bak bakayım onda var mı? Yok. Başka nerede bebeğin var?
Şu Zeynep'in oyun
Bilmiyorum. Burada benim resmim var ama.
Yok.
Zeynep'in oyuncak şeyine bakabilir miyiz?
Bence or- orası çok karışık.
İşte bir tane bebeğim var.
Ya şu?
Çıkart bakalım Esma.
Evet, burada bakın bir kağıt var.
Evet bulduk. Ne yazıyor?
Büyük, büyük bir şey.
Aferin siz, sizi kızlar. Tüm bilmeceleri doğru cevap, cevap, cevaplayarak kapının kilidini açtınız. Mutlu son.
Kapı açıldı mı?
Kapı açıldı mı?
Bir, iki, üç.
İki, üç, aç! Evet!
Açıldı.
O zaman gelin videoyu burada kapatalım ve yemeğimizi yiyelim.
Sonunda
Çok acıktık zaten.
Evet.
kesinlikle biz kapattık. Tekrar kapanmasın bu.
Yok yok kapanmaz. Bütün bilmeceleri bulduk. Gördüğünüz gibi.
Kaç tane?
Çok bilmece bulduk.
Sekiz.
O zaman arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Bizi beğenmeyi unutmayın. Bu arada Esma ile videomuz gel gelmesini istiyorsanız like atın.
Evet, görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.